Yani son onay verdiği romanı okuman lazım. Yani bildiğim bir Yeşilçam melodramı. elli yaşında bir adam cezaevinden çıkıyor. Karısını öldürmüş ama galiba da öldürmemiş. İşte çocuklarını arıyor filan.
Nasıl ya? Adam karısını mı öldürmüş?
Yok. Suç üstlenmiş galiba.
Galiba mı?
Özetini okudum. Ve acıklı bir melodram olduğunu anlayınca da çözdüm konuyu. Bana roman yapısını alt üst edecek postmodern romanlar lazım. Yani bu eski klasik kafaların dönemi çoktan geçti.
Bu romanın adı ne?
Neydi? İnci. Ay inci taneleri.
İnci Taneleri.
Güya yazar yaşadıklarını yazmış. Ama bana pek şey gelmedi. Sağ olsun bir de üstüne avans vermiş.
Sağ olmaz canım artık. Adam öldü.
Ay ağız alışkanlığı işte. Yani bitmemiş romana avans vermiş. Onu diyorum.
Bitmemiş mi?
Yazar yaşadıklarını yazıyormuş ya. Bu bile çok saçma.